Tek Pota Lise iki bin yirmi üç basketbol turnuvası çeyrek final müsabakaları İpucu Koleji Özel Çağlayan Erkek Fen Lisesi maçına hepiniz hoş geldiniz. Karşılaşmamızın hakemleri Onur Uğur Çiçekdenk, Berkay Ertuğ. İpucu Koleji'nde bir numara Kaptan Erdem, iki numara Mert, üç numara Yiğit, dört numara Cemal Efe, beş numara Mehmet Şükrü. Çağlayan Erkek Fen Lisesi'nde dört numara Kaptan Ethem Emin, bir numara Algan, iki numara, üç numara Enes, beş numara Gökdeniz. İki takıma da başarılar dilerim. Evet, büyük karşılaşma Gökdeniz'in hücumuyla başladı. Gökdeniz potaya uzandı. Atışında isabet yok. Cemal. Cemal yüksek bıraktı Mehmet. Tekrar Cemal. İki sayılık atış geldi Cemal'den, isabetli değil. Mehmet aldı reboundu. Mehmet içeri bıraktı. Algan çaldı topu. Algan Cemal karşısında fake'ini verdi. Şimdi pası Gökdeniz. O da potaya uzandı. Atışı isabetli değil. Mehmet aldı reboundu. İçeri bıraktı. Cemal'in atışı, blok var Algan'dan. Enes, Algan. İki sayılık atış geldi. İsabet yok. Cemal Efe. Cemal potaya doğru gitti. Ters turnikesinde isabet yok. Algan. Enes. Karşılaşma başladı. Algan atışında isabet yok.
Erdem. Mehmet. Temastan dışarı çıktı top. Erdem'den iki sayılık atış geldi. Onda da isabet yok. Daha maçta sayı olmadığı bir buçuk dakikadır. Gökdeniz. Dışarı Algan. İki sayılık atış geldi. Onda da isabet yok. Cemal yetişti topa. Cemal Efe. İçeri kat etti. Cemal'in ters turnikesi. Faul var. Cemal kullandı atışını, isabetli. İlk sayı Cemal Efe'den geldi. Gökdeniz. Gökdeniz Erdem karşısında faul var. Gökdeniz kullandı atışını. İsabetli değil Mehmet. Algan karşısında Mehmet uzandı potaya. Turnikesi isabetli. iki sıfır oldu. Gökdeniz uzandı potaya. Basket faul Gökdeniz'den. Atış geldi Gökdeniz'den, isabetli değil Mehmet. Cemal. Temas var. Şimdi Algan. Algan Cemal karşısında. Birebir oynuyor Algan. İçeri uzandı. Atışı faul var.
Algan atışını kullandı, isabetli değil Mehmet. Mehmet'ten iki sayılık atış, onda da isabet yok. Cemal yetişti topa. Cemal potaya uzandı. Turnikesi isabetli. Gökdeniz potaya gitti, bıraktı dışarı. Enes'ten iki sayılık atış geldi. Onda isabet yok. Mehmet. Gökdeniz. Faul Enes'ten. Cemal. Erdem geldi perdeye. Mehmet top bekliyor, aldı şimdi. İki sayılık atışını kullandı. Mehmet Efe isabetli değil. Gökdeniz'den iki sayılık atış. İsabet yok. Algan. Top kaybı geldi Algan'dan da. Cemal potaya uzandı. Basket faul Cemal Efe. Mola geldi. Molanın ardından Cemal serbest atış çizgisinde atış geldi. İsabetli değil. Enes, Gökdeniz iki sayılık atış. İsabet var. dört üç. Mehmet, Cemal. Ondan da iki sayılık atış geldi. Onda da isabet var. Enes. Cemal karşısında uzandı pota. Efe ikini verdi. Şimdi atış isabetli. altı dört. Mehmet iki sayılık atışını kullandı. İsabetli. İpucundan üst üste iki sayılık atışlar. Algan atışını kullandı. İsabet yok onda. Cemal. Mehmet top istiyor. Yüksek bıraktı ama. Faul var.
Cemal yüksek bıraktı Mehmet Şükrü. Pota altında blok var Algan'dan. Enes, Gökdeniz iki sayılık atışını kullandı, isabetli değil. Erdem. Skor sekiz dört, perde geldi. Dışarı çıkarttı Mehmet Şükrü, iki sayılık atış isabetli değil. Gökdeniz aldı reboundu. Gökdeniz potaya uzandı Cemal karşısında, basket faul Gökdeniz'den. Gökdeniz kullandı atışını, isabet yok. Hücum reboundu geldi Enes'ten. İki sayılık atışını kullandı Enes, isabetli. sekiz yedi. Cemal, Erdem. Erdem Enes karşısında döndü şimdi, pasını bıraktı Mehmet Şükrü. İki sayılık atış geldi, isabetli. Teknik faul Gökdeniz'e. Mehmet atışını kullandı, isabetli. Gökdeniz. Gökdeniz içeri girdi, dışarıda Algan boş. Algan nefes aldı şimdi. İki sayılık atışını kullandı, isabetli. on bir dokuz, fark tekrar iki. Mehmet iki sayılık atış geldi, ondan da isabet yok bu sefer. Algan. Enes dışarıda. Gökdeniz iki sayılık atış, onda isabet yok. Cemal. Cemal potaya uzandı. Atışı isabetli değil. Algan aldı. İki sayılık atış geldi Algan'dan. Onda da airball. Mehmet Şükrü. Mehmet'ten bir sayılık atış. Enes aldı reboundu. Enes. Gökdeniz içeri girdi. Turnikesi isabetli. Fark bir.
Erdem. Faul var. Mehmet Şükrü atışını yaptı. İsabetli değil Algan. Dışarı çıktı Algan. Mehmet karşısında. Algan top kaybı geldi. Mehmet. Cemal. Cemal. Enes karşısında uzandı gitti potaya, geriye çekilerek atışında isabet yok. Algan pasını çıkarttı. Enes iki sayılık atış geldi. İsabet yok. Gökdeniz alabilecek mi hücum reboundunu? Erdem şimdi. Erdem yüksek bıraktı. İsabet yok. Algan. Gökdeniz. Gökdeniz Algan'a pası. Cemal'den dışarı çıktı top. Fark bir. üç dakika yirmi dört saniye var. Maçın bitimine Algan. Algan Mehmet karşısında alan yarattı kendini, atışında isabet yok. Hücum reboundu. Bir atış daha. Beraberlik sağlandı. Bir de top kaybı geldi ipucundan. Algan. Gökdeniz iki sayılık atışını kullandı. İsabet yok. Enes hücum reboundunda. Algan tekrar bir atış daha geldi. Bu sefer isabetli. Geriden gelip öne geçti Çağlayan Erkek Fen Lisesi.
Şimdi Yiğit hücumda. Cemal. Yiğit. Yiğit potaya gitmeye çalıştı. Atışında isabet yok. Top Enes'te kaldı. Enes. Gökdeniz. Algan. İki sayılık atışını kullandı Algan, isabet yok. Cemal aldı reboundu. Mehmet. İçeri girdi Mehmet. Atışında isabet yok. Gökdeniz. Gökdeniz içeri girdi o da. Faul bekledi. Top kaybı. Yiğit. Mehmet'e bırakmak istedi. Top kaybı geliyor. Algan. Gökdeniz. Cemal karşısında bir saniye var. Gökdeniz atışını kullandı, isabetli. Fark üç. Yiğit uzandı potaya, yüksek bıraktı, isabet yok. Enes. Gökdeniz. Şimdi Algan. Potaya gitti o da. Geri çekildi. Bir atış geldi. İsabet yok. Mehmet Şükrü. İki sayılık atış Mehmet'ten isabetli değil. Cemal aldı hücum reboundu sonrasında basketi geliyor. on dört on iki. Gökdeniz. Mehmet karşısında. Şimdi Yiğit geçti karşısına. Gökdeniz uzandı potaya. Faul var. Serbest atışta Gökdeniz.
Fauller beş altı.
Gökdeniz atışını kullandı. İsabetli. Şimdi Mehmet. Fark tekrar üç. iki sayılık atış geldi Mehmet'ten. İsabet yok. Cemal aldı hücum reboundunu. Cemal. Şimdi potaya uzandı. Atışı isabetli değil. Mehmet aldı topu. Mehmet'ten bir atış daha. Faul var Gökdeniz'den.
Son bir dakika sekiz saniye. Fark üç. Mehmet Şükrü serbest atış çizgisinde. Mehmet atışını kullandı. İsabetli değil. Algan'da kaldı top. Algan, Mehmet baskı yapıyor Algan'a. beş saniye var Algan. Şimdi atışını kullandı. İsabetli. Yiğit. Yiğit. Top hala kendisinde. Atış geldi. İsabetli. Fark üç. Faul var.
Şey beş saniye. beş
Takım faulleri altıya yedi.
altı yedi beş saniye beş saniye.
Bu yedinci miydi?
Hayır, altıncı.
Bu altıncı tam şimdi de olsun.
beş saniye geç başlatacağım. beş saniye geç başlatacağım. beş saniye.
Otuz dokuz değil mi? kırk ikiye geri ayarlayabiliyor muyuz? Şimdi
Akbar.
Ne yapacağız biz bu cihazla abi?
Hocam beş saniye.
Evet, karşılaşma başladı tekrardan. Gökdeniz. Gökdeniz gitti potaya, atışı isabetli. Şimdi Cemal'den iki sayılık atış geldi. İsabet yok. Mehmet karşıya bıraktı topu. Algan. Fark dört. yirmi beş saniye var. Algan. Bu hücum çok önemli. Gökdeniz faul var. Atıştayız.
Kolay gelsin. Kim kimin yerine geldi? Ona göre yazdım.
Gökdeniz serbest atış çizgisinde.
Tekrar soruyorum. Ayşe Betül.
Atış geldi. İsabetli değil. Gökdeniz aldı reboundu. Algan. Faul var.
Ay yok değil mi?
Algan atışını kullandı. İsabetli değil. Kendisi aldı reboundu. Yiğit. Süreyi kullandı Algan iyice. Şimdi Gökdeniz, faul var. Son beş saniye. Gökdeniz kullandı atışını, isabetli değil. Mehmet. Bir top kaybı geldi. Karşılaşmayı kazanan Çağlayan Anadolu Fen Lisesi.